Merhaba. Bugün RovyVon fenerlerinin Aurora serisiyle ilgili kısa bir karşılaştırmalı inceleme videosu yapmak istiyorum. Videonun başında geçen gün Shorts videosunu yayınladığım Milwaukee Fastback maket bıçağından da kısaca bahsedeyim. Çünkü eni konu maket bıçağı, hani bir inceleme çekmeye değer mi bilmiyorum. Bu tip maket bıçaklarını seviyorum. Videolarımda paylaştım. Bunların uçları değişebilir. 19 mm maket bıçakları. Plastik maket bıçaklarındansa bizim sevdiğimiz EDC bıçaklarına, çakılarına daha çok benziyorlar. Milwaukee'ninki de yabancıların arasında oldukça popüler olan bir tanesiydi. Ben de elimdeki diğerleriyle mukayese edince Milwaukee'ninkini de gerçekten beğendim. Şu sıralar bulunabiliyor online satış sitelerinde. RovyVon'un Aurora serisi küçük anahtarlık fenerleri, EDC fenerleri. Bunların hepsinin kodları A ile başlıyor Aurora'dan dolayı. Aurora A1 ile başlayalım isterseniz. Diğer modelleri de inceleyerekten gideceğiz. Bütün Aurora serileri böyle bir kutunun içinden çıkıyor. Plastik bir kutu. Yani karton kutudan çıkmasından iyidir diye düşünüyorum. Ben bir işimize yarar mı bilmiyorum ama böyle ilginç bir kutudan çıkıyor. Aurora A1'i daha önce bir videoda incelemiştik. Bu plastik bir fener. Aurora'ların yanında hepsinde klips çıkıyor. İçinde anahtarlık halkası bulunuyor. USB Type-C'den şarj olduğu yerin kapağın yedeğe çıkıyor kaybolursa diye. Şurada USB Type-C şarj yeri var. Bu Aurora serisinin hepsi dahili batarya ile geliyor. 300 mAh dahili batarya. Ne kadar gittiğini tam henüz daha test edemedim. Elimde teknik bir veri de yok açıkçası. Seçtiğimiz güce göre gidişi sürecektir. Üzerinde hepsinde metal bir açma kapama anahtarı var. LED kafası da, yani LED ünitesinin bulunduğu yerde yine metal. Bunlar paslanmaz çelik. RovyVon'ların kullanıcı arayüzünde, yani açma kapama işinde genelde 5 kere tıklayarak kilidi açılıyor. Hemen deneyelim. Aurora'larda 3 kere tıklayarakmış. 3 kere tıkladığımız zaman flash modunu aldı. İki basışta fener açılıyor. Şu an en yüksek güçte yandı. Bastıkça güçlerin arasında geçiş yapıyor. Hafif basılı tuttuğumuz zaman kapanıyor. Bu Aurora serisinin en basit olan feneri A1. Ölçü olarak hepsi aynı. Ağırlık olarak farklı çıkacaklardır. Hemen meşhur tartımıza gidelim. Artık ona dünyanın en dandik tartısı demiyorum. Çünkü abonelerimiz sevmiş tartımızı. Artık daha fazla hakaret etmeyeceğim tartıya. Aurora A1 18 gram. Oldukça hafif bir fener. Buradan anahtarlığa takabilirsiniz. Diğerlerinde burada manyetik bir arkalık var. Onu da şimdi hemen size göstereceğim. A1'de sadece klips ve anahtarlık takma yeri var. A1'den sonraki model A3. Yine aynı kutudan geliyor.
A3, A1'in metal olanı diyebiliriz. Hemen hemen aynı ebattalar. A3 biraz daha kısa A3 A1'e göre. Ağırlığı muhtemelen farklıdır metal olduğu için. 20 gram. Yine üzerinde şarj durumunu gösteren bir küçük ledi var. Yine aynı açma kapama düzeninde, yani kullanıcı arayüzü diyebiliriz. Bu arada Rovyvon'ların hepsi bu çift tıklama hareketiyle açıldıktan sonra hafızada son kaldığı yerde kalıyor. Hafif basılı tutularak da söndürülüyor. Basılı tuttuğunuzda ise maksimum gücü olan 650 lümende yanıyor. Bakalım A1'de de var mı aynısı? Var. Bu pratik bir özellik. Yani bu tarz küçük bir anahtarlık fenerinde tabii ki de güç ayarı yapmayı hepimiz isteriz. Her zaman da yapacağızdır. Ama en azından açma kapama anahtarını basılı tuttuğumuz zaman 650 lümende yanaraktan pratik bir kullanım sağlayacaktır. 110 metre ışık mesafesinden bahsediliyor. Bunu yani deneme şansımız yok ama 110 metre muhtemelen ışığın vardığı son yeri olacaktır. Bu A1'e göre metal olduğu için alüminyumdan yapılma daha ağır. Hemen aksesuarlarına bakalım. Yine klips var. Bu klipslerin yanı da manyetik aynı zamanda. Burada mıknatıs var. Klipsi taktıktan sonra oradan da bir yüzeye tutturaraktan iş ışığı gibi kullanabilirsiniz. Bunların içinde ufak bir manyetik arkalık geliyor. A1'de yoktu. En basit serisi olduğu için muhtemelen eklemediler. Bu manyetik arkalığı da biraz sonra A4'ün üzerinde size göstereyim. Yine içinde anahtarlık halkaları da mevcut A3'te. A3 alüminyum olanı. Sonra sırada A4 var. A4'ün kutusunu şöyle göstereceğim size. Yine aynı kutudan geliyor. Yine aynı klips, yine manyetik arkalık. A4 Aurora serisinde bence en farklı olan, en güzel olan diyemem. Hepsi zevk meselesi. Fiyatların arasında da ufak tefek farklar var biliyorsunuz. Kişisel tercihler. A4 titanyum. Gövdesi titanyumdan yapılma. Yine aynı ölçülerde A1'den bir miktar kısa. Titanyum olduğu için birazcık daha hafif olacaktır. Hemen kıyaslayalım ama sonuçta içinde pili var. Devresi var. Klips de şu anda üzerinde. Klips ile beraber 30 gram. Kullanım şekli yine aynı. Basılı tuttuğunuz zaman tam güç yanıyor. Çift tıkladığınızda hafızada son kaldığı güçten toplam 4 güç ayarı var. A4'ün bütün gövdesi titanyumdan. Manyetik arkalık burada bu şekilde. Bunların kullanımını hemen Fastback arkadaşımızdan yardım alarak gösterelim size. Çünkü üzerindeki bıçağı çelik. Şu şekilde bir yere tutturabilirsiniz. Klipsin üzeri de mıknatıs. Ayrıca arkasına taktığımız manyetik arkalıkla beraber de kullanabilirsiniz. O da bir mıknatıs. Yani bir yüzeye taktırıp takıp elleriniz serbest kullanmanız mümkün.
Bu da A4 titanyum. Sonraki ürün A5. A5'te işler biraz değişmeye başlıyor. A5'in gövdesi şeffaf, polikarbonattan yapılma. Sadece şeffaf olması değil, A5'in içinde de ledler var. Yine aynı diğerlerinde gördüğümüz gibi basılı tuttuğumuz zaman maksimum gücü verecek. Basılı tuttuğumuzda maksimum güç. 2 bastığımızda öndeki led yine güç değiştiriyor. Bunda farklı olarak 3 bastığımız zaman içinden ledleri yanıyor. Dolayısıyla böyle bir yüzeye vesaire koyaraktan ya da az önce gösterdiğim mıknatıslar vasıtasıyla tutturaraktan yine çalışma ışığı olarak da kullanabilirsiniz. Beyaz ledleri 3 modda yanıyor. Kısık, yüksek ve flash modu, sinyal modu. 4 bastığımızda ise kamerada nasıl çıkacak bilmiyorum ama UV var. UV ledini bilmiyorum, işte paraların sahte olup olmadığını kontrol etmek için vesaire kullanabilirsiniz. Ama burada en temel amaç bunların şeffaf gövdesi aynı zamanda fosforlu. Bu içindeki UV ledi fosforlu gövdeyi şarj etmeye yarıyor. Biliyorsunuz saatlerden de fosforlar ışığı gördüğü sürece işte enerjiyi hapsediyor. Belirli bir süre fosforu yanıyor. Bunun UV'si dışarıya ulaşıyor. Para kontrolü yapabilirsiniz. Ya da UV ışığa ihtiyaç duyuyorsanız eğer söndürdüğünüz zaman gövdesi parlamaya devam ediyor. Bunu kamerada göstermek biraz zor olacaktır. Yani şu an ışığı söndürmem lazım ama o zaman da kameram çekmeyecektir. Gövdesi belirli bir süre karanlıkta yeşil olarak parlıyor. Bunu işte herhangi bir ışık gördüğünde ya da kendi UV'sini yakarak yapabiliriz. Bunun ağırlığına da bakalım. Bunun ağırlığı 19 gram. Yani A5'ten itibaren iç ledler de geliyor ki bunlar oldukça faydalı yine çalışma lambası olarak kullanmak için. A5'in gövdesi plastik değil, polikarbonat. Pilleri aynı bu arada. Kafadaki ledleri, yani kafa ledi mi diyelim, ön led mi diyelim, hepsinde aynı SST marka, aynı model led. A5'ten sonra da elimizde A7 var. A7 ile A5'in arasında öyle allami cihan bir fark yok. Fiyat olarak ne kadar fark var bilmiyorum ama sitemizden bakabilirsiniz. Zaten globaldeki fiyata sadece KDV ekleyerekten fiyatlandırma yaptık. A5 ile A7'nin görünümü hemen hemen aynı. Yani ayırt etmek çok mümkün değil. Tabi yine şeyde üzerinde A5, A7 model numaraları yazıyor. A7 ile ilgili teknik verileri okuduğumda UV'sinin işte para kontrolü yapmayacağını yazmış üretici. Bence yapar. Yani hani denemedim ama dışarıya yeterince UV saçılıyor. Bu da aynı şekilde şeffaf fosforlu bir kasaya sahip. Ama A5'ten farklı olarak bunun kasası mavi renkte yanıyor. Yani bu da hoş bir özellik açıkçası. Biraz daha da içinden parlıyor. Yani farklı materyaller kullanmışlar, farklı malzemeler kullanmışlar. A5 ile A7'nin arasındaki fark fosforlarının parlaması. Bunun da ağırlığına bakalım. Bu da 18 gram. Bu arada bu yaptığım ölçümlerin hepsi A4 hariç klips ve manyetik arkalık olmadandı. Bu A7, bu A5. A4 titanyumun ağır gelmesinin nedeni klips ve manyetik arkalığı takılı. Bu benim kendi kullandığım A4'üm çünkü. A3'ümüz kaçmış? A3'ü de bulalım. A3 ve A1. Bunlarla ilgili tamamen sizin zevk meselesi. Yoksa LED olarak, aydınlatma olarak, batarya performansı olarak aynı. A5 ve A7'de iç LED'leri var. Diğerlerinde A3, A1 ve A4'te iç LED yok. Sadece ön LED var. Özel bir ürün olarak bir de elimizde A3 Pro var. A3 Pro'yu farklı kılan şey ise rengi. Yani bu sadece bir boyama olarak düşünmeyin. Mermer rengi, dokusu da ona göre farklı. Biraz pütürlü bir dokusu var. Hoş da bir rengi var açıkçası. Bu da yine özellik olarak aynı. Sadece renk ve doku olarak farklı. A3 Pro, yani biliyorsunuz Çinliler ürettiği ürünlerde Pro, Ultra, Max gibi isimleri çok severler. RovyVon'da da mevcut. Hani Pro gördüğümüz zaman sadece bir özellik farkına tekabül ediyor. Bunda da bu mermer görünümü, marble denilen mermer görünümü. Onun haricinde klipsi, işte manyetik arkalığı vesairesi her şeyi aynı. Bir de ağırlığına bakalım. Yani bunu direkt A3 ile kıyaslamamız lazım aslında. 20 gram A3 Pro'nun ağırlığı. Şuradan A1'i kovaladık yana doğru. A3'ün ağırlığı 19 gram. Yani aradaki 1 gram bence sadece tesadüf olarak fark çıktı. Burada da yine tamamen zevk meselesi. Bu arada A3 Pro A1'den biraz daha uzun. Niye bilmiyorum açıkçası. Belki bataryalarında bir 30 mAh fark olabilir. Bazı teknik verilere ulaşamıyorum. Yani RovyVon'da diğer fener markalarındaki gibi çok fazla teknik veri verilmemiş. Ama genel anlamda seri seri gittikleri için, seriler şeklinde gittikleri için özellikler aynı. Farklı, değişik şık modelleri var. Bunları da yine edcturkiye.com'dan görebilirsiniz. Kısa sürede de hepsinin böyle kısa incelemelerini çekmeye devam edeceğim.
Sorularınızı yorumlarda iletebilirsiniz, e-mail ile iletebilirsiniz. Hatta uygun zamanlarda telefonda açabilirsiniz. Yani fener bizim hobilerimizin merkezinde yer alan eğlenceli koleksiyon parçası. Ben yaz geldiği zaman fener mevsimi bitti diyorum. Çünkü hava daha geç, daha erken aydınlanıp daha geç karardığı için yanımda bazen fener taşımıyorum. Ne gün taşımasam yine fener bana lazım oluyor. Bu videomu da sıkılmadan izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yaşamakta olduğunuz ve yaşayacağınız zorlukların hepsinde sizlere kolaylıklar, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.